Hocam böbrekler yani şu şekilde, yani böbreği çalışmayan bir insan. Hocam böbreği çalışmayan bir insan rahatlıkla affedersiniz yani idrarına rahat çıkıyor, gidebiliyor, normal suyunu içiyor. Aldığının aynısını verebiliyor. Benim anlam veremediğim yani çocuğun antibiyotik ilaç kullanmıyor kadar vücudunda şişkinlik yoktu. Belli bir ilaç tedavisinden sonra bu şişkinlikler başladı ve şu anda diyaliz nedeniyle o şişkinlikler indi yani.
Şimdi şöyle söyleyeyim size, böbreğin idrar çıkarması işini yapıyor olması anlamına gelmez. Biraz önce bunu kısaca söyledik.
Hocam.
Sadece su atar, suyu atması gereken esas artık maddeleri atamadığı için vücudunda onların birikmesi anlamına gelir. Onu anca diyalizle ya da işte böbrek nakli yapabildiğiniz durumlarda tedavi edersiniz. Dolayısıyla sizin sorunuzun cevabı net. Bir kişi idrar çıkarıyor diye tek başına böbrekleri çalışıyor anlamına gelmez. Bu şekilde diyalize giren, böbrek nakli yaptığımız hastalarımız var.
Doğrudur hocam.
Bize başvurduklarında da ciddi bir idrar çıkış miktarı tarifledikleri halde üre kreatinin değerleri çok yüksek seyreden, dolayısıyla böbreğin sadece su kaçırdığı ama filtre etmesi gereken, temizlemesi gereken metabolik artıkları temizleyemediği durumu işaret eder. Ama biyopsi sonucunuzu eğer elimize geçse ve görebilsek daha detaylı fikir belirtmek mümkün.
Doğrudur hocam.
Sonuçta hastanız eğer diyalize girmek durumunda kalıyorsa, böbrekleri idrar çıkarıyor olsa bile demek ki fonksiyon kaybı tolere edilmez durumda.
Hı hı.
Böyle düşünmek lazım.
Tabii bu bir geçici süre de olabilir belki. Yani bir eğer akut glomerulonefrit ya da piyelonefrit atağı geçiriyorsa, o dönemde de fonksiyonları bozulduysa ve onu tolere etmeye çalışıyorlarsa, bir yandan da tedavi ediyorlarsa,
Ya elbette hastanın bütünlüklü klinik tablosunu, muayenesini, kan tahlillerini, sürecini bilmeden açıkçası buradan söyleyebileceğimiz şeyler çok genel, sizin hastanız için birebir doğru olmayabilecek şeyler.
işte bilmediğimiz için evet. Evet.
Hocam şu anda üre ve kreatine de normal seviyede yalnız.
Normal olması diyalize girdiği için olabilir ama.
Evet Ali Bey, bundan sonra bir tekrar
Doğrudur yani normal yani diyalize girmeden hocam diyalize girmeden önce daha bundan diyalize girmeden önce en son burada bizi oraya sevk ettiği zaman 13.8 kreatine üresi kreatine de 187 ve 220 arası.
Evet.
İlk gittiğimizde biz sadece fizik tedavi, diz ağrısından başladı. Biz fizik tedaviye götürdük. Yapılan tahliller sonucunda işte kronik böbrek yetmezliği teşhisi konuldu buna.
Evet. Şimdi bu söylediğiniz 13 kreatinin değeri, 120 ile 200 arasındaki üre değeri hiç tartışmasız hastanızın böbreklerinde fonksiyon kaybı olduğunun ispatıdır.
Diyalize girdikten sonra değerlerin normale düşmesi zaten diyalizin iyi yapıldığını
Doğrudur hocam.
Ve endikasyonun olduğunu gösteriyor.
gösterir.
Ali Bey çok teşekkür ediyoruz. Çok geçmiş olsun. Şimdi sizin tabii yapacağınız oradaki doktorlarınıza güvenmek, bir sıkıntı olduğunda tekrar bizle bağlantı kurabilirsiniz.
Rica ederim hocam. Hocam peki bu...
Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim hocam. Yok, buradaki doktorlarda herhangi bir şikayetim yok. Allah razı olsun. Hepsinin fazlasıyla da görevlerini yapıyor.
Çok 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 geçmiş olsun. Çok teşekkür ediyoruz aradığınız için.
Geçmiş olsun Ali Bey,
Rica ederim. Teşekkür ediyorum hocam.
Çok geçmiş olsun.
hayırlı geceler
İyi yayınlar, iyi akşamlar
Sağ olun.
diliyoruz.
hocam.
Allah şifa versin. Evet, yani bunlar da var aslında. Yani kısa dönem kaygımız tabii genç yaşta olması en önemli nedeni.
Evet.
Evet, biz devam edelim. Yani biz şimdi diyalizi aldık. Diyalizi aldık hastayı.
Evet.
Diyalizi yapıyoruz. Başka neler yapıyoruz?
Yani şimdi şöyle aslında,
Ya da pardon, diyaliz oranımız ne kadar? Yani toplumda ne kadar bir insan diyalize giriyor?
yani şu an Türk Nefroloji Derneği'nin yaptığı çalışmaların gösterdiği rakamlar toplamda 62 bin, 63 bin böbrek yetmezliği nedeniyle bir çeşit tedavi gören hastamız var. Bunun içinde 50 bine yakın hemodiyaliz hastası var. 6-7 bin civarında periton diyalizi, karın diyalizi diye halk arasında bilinen diyaliz var. Toplamda şimdiye kadar ameliyat ettiğimiz, hayatına devam eden 7 bin küsür, 7500 civarında da böbrek nakilli hastamız var. Yani toplumda 65 bine yakın bu nedenle tedavi gören hastamız var. Ama işin bu ufak kısmı. Esas 8 milyona yakın Türk toplumunda bu uç noktaya gitme riski taşıyan bir nüfus var.
Aday adayları var yani, evet.
Adaylar var. Yani son dönem böbrek yetmezliğine aday ciddi bir insan topluluğu da toplumda kimi bilinçli, kimi haberdar olmadan hayatına devam ediyor.
Yani bu demektir ki insanların herhangi bir şikayeti olmadan da böbreklerini kontrol ettirmesi gerekiyor.
Evet. Şimdi şu aslında en temel problem sağlık bilinci. Şimdi bana deseniz ki ya hangi şikayet olursa böbreklerinizden şüphelenmelisiniz, doktora gitmelisiniz, böyle bir şey cevap yok.
Öyle bir şikayet yok zaten yani.
Yok. Dolayısıyla geriye şu kalıyor. Bir defa sizin kişisel olarak eğer herhangi şikayetleriniz varsa zaten bunun tartışılacak bir şey yok. Mutlaka bu şikayetlerin nedeni nedir diye doktora başvurmanız gerekir. Esas mesele şikayet yokken ne yapmak lazım?
Yok yani, evet, evet.
Burada bilinçli olabilmek, sağlıklı kalabilmek için düzenli sağlık kontrolünü hiçbir şikayet yokken mutlaka hayata geçirmek lazım.
Evet. Aslında bu toplumda bu bilinç düzeyi her geçen gün artıyor. Aslında ben çalıştığım kurumlarda da bunu gördüm.
Gerek televizyon yayınlarında gerek birebir konuşmalarda hastalara hep onları söyledik. Yani hiçbir şikayetiniz yoksa bile yılda bir kez gelin, işte her şey önünüzde, hastaneler müsait bu konuda.
Evet.
Yani bu bilinç her geçen gün artıyor. Bu da aslında zannediyorum bu tür sıkıntıların daha gecikerek ya da daha azalarak ilerlemesine neden olacak.
Yani şöyle, ben tedavi edici tarafta çalışan bir hekim olarak açıkçası bir hastalık ortaya çıktıktan sonra onu tedavi etmek için yaşananları içinde ne kadar zor şeyler atlattığımızı bilen bir hekim olarak şöyle bir sorumluluğu da açıkça hissediyorum. Önemli olan korumak.
Kesinlikle.
Koruyucu hekimlik kısmını boşlayarak sadece tedavi etmeyi hedefleyen bir sistem olduğunda aslında bir arıza ortaya çıksın onu tedavi edelim diyor oluyoruz.
Evet.
Oysa ki bakınız rakamlar çok net. 62 bin hastadan bahsediyoruz. 8 milyon risk grubu diyoruz.
Adaydan bahsediyoruz, evet.
Demek ki o 62 bin hasta için gösterdiğimiz tedavi çabasını tam da bu noktadan hareketle koruyucu hekimlik içinde bir başka taraftan mutlaka göstermeliyiz.
Tabii bir de olayın ekonomik boyutu var. Yani sağlık boyutu yanı sıra bu çok ciddi bir ekonomik de külfet getiriyor aynı zamanda.
Evet, sağlık ekonomisi açısından bu mevcut örneğin diyaliz tedavileri, periton diyaliz tedavileri, ilaç tedavileri, böbrek nakil tedavileri, bunların hepsi bir maliyet.
Evet. Tabii.
Ama bugün için maliyet analizinde bakıldığı zaman sağlık söz konusu olduğunda maliyet analizi hep bir gerçekten kulak tırmalayıcı gelmiştir. Ama daha üst düzeyde yönetici kademesinde, bakanlık, devlet düzeyinde bu ölçütler birinci öncelik yaşam kalitesidir. İnsanına, vatandaşına en yüksek kalitede yaşamı sunmayı hedefler.
Evet.
Bu noktada bugün bakanlık aslında üstüne düşeni fazlasıyla yapmış durumda. Son 4-5 sene içerisinde örneğin son dönem böbrek yetmezliği tedavisinde böbrek nakli hastalarımızın kolaylıkla ulaşabildiği, sağlık güvencesiyle elde edebildiği ve bakanlığın bu anlamda kolaylaştırıcı düzenlemelerle desteklediği bir teşvik ettiği tedavi halinde.
Teşvik etti. Ama siz böbrek nakli yapıyorsunuz ama böbrek bulabiliyor musunuz?
Evet.
Yani şimdi toplumda öyle bir bilinç oluştu mu? Yani organ bağışlaması konusunda şu anda ben biliyorum ki Sağlık Bakanlığı'nın böyle bir çalışması var.
Evet.
Bütün hastanelerde organ bağışlama birimleri var.
Evet.
Vatandaşlar çok rahat gidip orada organlarını bağışlayabiliyorlar. Canlıyken ya da yakınlarını kaybettiği zaman. Peki size bunun yansıması nasıl oluyor?
Çok net söyleyeyim, ülkemiz değer yargılarımızla, kültürümüzle tam ters oranda organ bağışlarının çok az olduğu bir durumda. Örnek vereyim. İspanya milyon nüfus başına 32-33 organ bağışıyla gidiyor. Bizde bu rakam 2 ile 3 arasında. Bizden 10 kat fazla organ bağışı yapılıyor İspanya'da. Yine örnek vereyim size, gerçekleşen organ naklinin %80-85'i canlı vericili nakil ülkemizde.
Büyük bir kısmı %10-15 oranındaki geriye kalan kısımda bağışlanan, ölüden bağışlanan organlarla yapılan nakil.
Evet, bizim
Dolayısıyla aslında bizde oranlar terse dönmüş durumda. Bunun çok net sebebi insanlarımızın organ bağışına duyarsızlığı, eğitimsizlik, güven eksikliği, ne derseniz deyin. Sonuç organ bağışı az. Şimdi biraz önce söylediniz hastanelerde organ bağışlamak mümkün diye. Çok önemli bir konu, o yüzden altını çizerek belirtmek istiyorum. Asıl olan vasiyet etmeniz. Organ bağış kartı bulunması üzerinizde elbette ki önemli. Ama ailenizle, sevdiklerinizle, sizin hayatınızda önemli noktada bulunan kişilerle bunu konuşmanız, olur da öyle bir senaryo gerçekleşirse organlarınızı bağışlayarak hastaların hayatlarına yeni bir şans tanıma isteğinizi belirtmeniz en önemlisi.
Sözel olarak yetiyor mu bu?
Şimdi bakın, üzerinizden organ bağış kartı çıktığı halde bir beyin ölümü gerçekleştiğinde o beyin ölümü gerçekleşen kişinin yakınların rızası alınmadan organlar alınmaz. Böyle bir etik, ahlaki prensip bugün Türkiye'de organ naklinin en temel hayata geçiş biçimi. Dolayısıyla üzerinizden kart çıkmasındansa sizi seven kişilerin sizin vasiyetinizi